Günaydınlar dostlar. 24 Mayıs 2025 21.41'de kamuya aydınlatma platformuna arkadaşlar Altınay Savunma Teknoloji AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Cumartesi akşamı arkadaşlar, hafta sonu gelen haber. Ne diyor, hemen özet bilgiye bakalım. Özet bilgide arkadaşlar şurada açık ciroya olumlu olması beklenmektedir diyor. Hemen baktığımız zaman şirketimiz %100 bağlı ortaklığı olan Dasal Havacılık Teknoloji AŞ sürü yetenekli insansız hava aracı teknolojinin geliştirmesine yönelik 35 milyon TL artı 790 milyon arkadaşlar. Bu da yaklaşık 24 milyon TL civarını tutuyor. Amerikan dolar tutarında sözleşme imzalanmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Yani kabaca arkadaşlar şöyle dediğimiz zaman kaç yapıyor? 60 milyon civarında, 60-70 milyon TL civarında bir anlaşma yapıyor. Hafta sonu gelmiş tabii ki 23'ünde işlenmiş, sözleşme imzalanmış ama hafta sonu gelmesi de güzel olmuş en azından. Bakalım hisseye pozitif bir etkisi olacak mı hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.